Kim olduğumu unutuyorlar. Tüm yaşananlar geçip gitmedi. Hiddetimse son raddede.
Evet.
Buna tek çare ölüm herkese.
Evet. Evet. Herkese.
Hala işim bitmedi, bir görev var daha. Anca hainler yanaşır uzlaşmaya. Prenses ödemeli bunun bedelini.
Prenses ödemeli bunun bedelini.
Yarım bıraktı beni. Fırtına kopmak üzere. Koş istersen ölümüne ve lanet yar üstüne. Tüm gücüyle, tüm gücüyle. Gözle gözlerler hesaplaşalım. Kanla karşı kan çıkarmalıyım. Felaket acımaz çarpar yerden yere. Tüm gücüyle. Kahramansın kendince. Görüşelim ödeştiğimizde. Kıyar o cana, izletir sana. Yıkılırsın kurtaramadın diye. Ezilirsin keşkelerin altında. Ulaşamadın en değerli varlığına. Ve artık öfke hükmeder aklına. Bunu yapmanın sebebi nedir anla. Fırtına kopmak üzere. Koş istersen ölümüne ve lanet yar üstüne. Tüm gücüyle, tüm gücüyle. Gözle gözlerler hesaplaşalım. Kana karşı kan çıkarmalıyım. Felaket acımaz çarpar yerden yere. Tüm gücüyle.